Merhaba arkadaşlar. Bu videoda kulaktan bahsedeceğiz. Kulak, dış kulak, orta kulak ve iç kulaktan oluşuyordu. Dış kulakta meatus acousticus externus dediğimiz dış kulak yolu ve kulak kepçesini göreceğiz. Kulak kepçesinde neler var bir bakalım. Kulak kepçesi kıkırdaktan ve yumuşak bağ dokusundan oluşan bir yapı. Bakın yukarıda şuraya helix diyeceğiz. Şuraya antihelix diyeceğiz. Şuradaki kabarıntıya. Şuraya. Şuraya fossa triangularis diyeceğiz. Şuraya crus helicis diyoruz. Şuraya tragus diyeceğiz. Şuraya antitragus. Şurası lobulus auricula, lobulus auricula ve meatus acousticus externus'u görüyoruz burada. Burada da meatus acousticus externus'u görüyoruz. Buraya kadar hala dış kulaktayız. Bakın şurası membrana tympanica. Daha ayrıntılı göstereceğim. Şurası şuradaki kabarıntılık eminentia arcuata. Burası tuba auditiva. Tuba auditiva pharynx'le orta kulak boşluğunu birbirine bağlayan tüptü. Başka aşağıda bakın burası processus spinosus. Şöyle çevirelim. Burada pharynx'teki ostium pharyngeum tuba auditiva'yı görüyoruz. Şu önündeki kabarıntıya ne diyorduk? Torus tubarius. Arkaya plica salpingopharyngea, öndeki plikaya plicosalpingopalatina diyorduk. Bakın şurası da zaten içten medialden baktığımı düşünelim. Şurası da yumuşak damak olmuş oluyor. Şurası, bakın şurası canalis carotisi. İçinde arteria carotis interna'yı görüyoruz. Bakın burada ve burada.
Şurada membrana tympanica'yı görüyoruz. Bakın ortadaki şurası manibrium mallei, malleus'un manibriumu yukarı doğru çıkıyor. Şu incus. Ve şurada devamında içte stapes'in girintisini görüyoruz. Oradan iç kulağa bağlanacağız. Orta kulak kemikçikleri şuradaydı. Burada da şuradaki bağlantıdan sonra iç kulaktaki canalis semicircularisleri ve kohleayı görüyoruz. Bakın arkadan kohleanın sinirini alan nervus cochlearis, arkada semisirküler sinirlerden uyarıları alacak olan nervus vestibularis. Bakın şu nervus vestibularis. Şu da nervus facialis. Ön tarafı kesilmiş. Şimdi bunları daha ayrıntılı başka bir makette göreceğiz.